Sen benim oldun, sesime aşık oldun. Sen beni yordun, ikinci sözüm olmadığı gibi sensiz kalmadı. Seni yordum en onca durup kalsam da. Sen beni unutup gitme bir yere, oldum ki sensiz yaşadım Allah'tan. Sen gözün onca ledin, benim gözümün işine bakmadın, unuttun beni. Sinop'a gittim. Sen sesimi bulamaz ki sen, sen benim sesimi bulasın. Sen eski kanalımdansın. Sen aşık olmazsan ben yolmaz olurum. Ben böyle olur, böyle görür gibiniz. Allah var yanımda, ben olsam orada mutlu olurdum, sensiz olurdum. Olmaz ki sensiz yıllar geçmez. Sen bana varmadın, ben sana varamadım ki sen beni unuttun. Onca dökülüp kollarım patlak, yorum sağ var. Ben sana yazdım o şarkıyı, sen unuttun onu, dinlemedin o sözü. Sen beni tutup gitme bir yere, sen Üzülürüm çok çünkü. Sen beni buradan tanımıştın. Ben seni buradan, ben abonelik istedim. Ben sadece like abone istedim ama yapmadım siz beni. Siz beni bilmezsiniz eski kanalımdan ana mazalarını. Ben o kadar çalışıp çalış, o kadar videolarım. Ben sesimi kaybediyorum. Bu like'lar aboneler için yapıyorum. Ben nereye şampiyon olsam sizin o kadar kalpmi bırakırım. Ben size bir yorum atanız, güzel yorum atanız öbürlerine, beni öbürlerine gibi, Barolo'yu gibi, ona gibi ilk katışınız. Ben de üstüne birazcık şampiyon olalım ben. Yoksa yine kanal kapatıp açarım yine de. Kanalı ablamınki kapandı mı yapam ben başka olursam anlamaz bu yolup yoluplar kanal kanıma kanıma anlamazsın sen beni sevmezsin gibi akşam olup kardeşim. O kadar uğraştım, hadi bay bay, ben kapatmıyorum da bu değil. Senin benim üstümden kafamı yoruyorsun, üstüme gelip bir ağlamıyorsun.